Merhaba, ders arası sohbetimize hoş geldin. Şöyle açık öğretim derslerinin yoğunluğunda kısa bir mola verelim dedik. E, seninle Almanca'nın temellerine hızlıca bir bakalım mı? Şimdi elimizdeki notlar var, belki kitabının ilk sayfaları falan. Sayfa bir üç arası görünüyor. Buralarda ne var işte temel selamlaşmalar, vedalaşma, kendini tanıtma ve tabii ki o klasik nasılsın sorusu. Yani Almanca'da ilk diyaloglar için ne lazımsa o var gibi.
Aynen öyle. Amacımız da zaten bu kısa sürede hani bu en çok kullanılan ifadeleri hızlıca kavramanı sağlamak. Belki hemen kullanmaya bile başlarsın. Çok detaya girmeden en pratik kalıplara odaklanacağız.
Harika. O zaman hemen başlayalım. İlk konu sayfa birde de gördüğümüz gibi selamlaşma ve vedalaşma. Şey vardı, günün saatine göre değişiyordu değil mi işte? Guten Morgen, Guten Tag, Guten Abend.
Evet evet o zamanlamalar var tabii ama bence daha da önemlisi kime nasıl selam verdiğin. Şimdi arkadaşına "Hallo, hi" dersin, çok doğal. Ama iş resmi bir ortama gelince, mesela ne bileyim bir hocayla konuşurken ya da tanımadığın biriyle, o zaman "Guten Tag, Herr Schmidt" veya işte "Guten Tag, Frau Meier" gibi. Yani soyadıyla birlikte daha resmi bir kalıp kullanmak gerekiyor. Bu ayrım Almanca'da çok temel şey, kilit bir nokta aslında.
Anladım anladım. Yani Hallo Mert ile Guten Tag Frau Meyer arasında ciddi bir kullanım farkı var diyorsun. Peki vedalaşırken orada da benzer bir durum var mı? Notlarda Tschüss ve Auf Wiedersehen geçiyor.
Kesinlikle var. Tschüss daha samimi, hani arkadaşlar arasında falan, Auf Wiedersehen ise daha resmi, daha mesafeli durumlarda kullanılıyor. Zaten notlardaki o "Guten Tag Anita, Tschüss Petra, bis später" gibi diyalog parçaları tam da bu e, samimiyet farkını ve geçişleri gösteriyor. Bu arada o sayfadaki, sayfa birdeki A bir alıştırması vardı ya, resimlerle eşleştirme.
Evet, gördüm onu.
İşte o da bu selamlaşmaları görsel olarak akılda tutmak için iyi bir yol olabilir.
Tamamdır. Peki selamlaştık diyelim, sonra ne geliyor? Tanışma. Sayfa ikideyiz şimdi. Kendimizi tanıtmak için en basit yol Ich heiße veya Mein Name ist. Yani benim adım şu. Basit. Ama karşıdakinin adını sorarken orada da yine o resmiyet ayrımı devreye giriyor mu? Senin adın ne? Nasıl deriz mesela?
Olmaz mı? Hem de nasıl? Bak şimdi. Eğer konuştuğun kişi samimi olduğun biri ise "Wie heißt du?" diye sorarsın. Hatta duruma göre "Wer bist du?", sen kimsin bile diyebilirsin belki ama daha çok "Wie heißt du" kullanılır. Ama karşındaki kişi resmi bir konumdaysa, ilk kez tanışıyorsan o zaman kesinlikle "Wie heißen Sie" demen lazım. Yani sizin adınız nedir? Bu du yani sen ve Sie yani siz ayrımı Almanca öğrenirken en başta halledilmesi gereken şeylerden biri.
Bu Sie sadece zamirde değil, o zaman fiili de değiştiriyor. Notlarda gördüm, ich heiße, du heißt ama sie heißen oluyor. Ya da ich bin, du bist, sie sind. Demek ki fiil çekimine de dikkat etmek lazım. Yanlışlıkla resmi birine du demek garip olur herhalde.
Hem de nasıl garip olur. Yani biraz şey gibi, saygısızlık gibi bile algılanabilir. O yüzden bu ayrım cidden önemli. Bak, notlardaki Martin ve Gökmen diyaloğu samimi kullanımını du'yu gösteriyor. Ahmet Güven ile olan diyalog ise resmi kullanıma, Sie kullanımı iyi bir örnek. Onları inceleyince fark daha iyi anlaşılır.
Tamamdır, bu da cepte. Selamlaştık, tanıştık. Ee, sıra geldi hal hatır sormaya. Nasılsın diyeceğiz. Burada da yine du ve Sie var sanırım. Wie geht es dir ve wie geht es Ihnen, değil mi? Sayfa iki ve üçte bunlar.
Evet, aynen öyle. Cevaplar da çeşit çeşit. Mesela Danke prima diyebilirsin. Yani teşekkürler harika. Ya da Danke es geht mir gut. Bu da teşekkürler iyiyim demek. Ama en sık duyulanlardan biri de es geht. Hani bizdeki idare eder, şöyle böyle gibi. Daha dürüst olmak istersen schlecht yani kötü bile diyebilirsin tabii.
Anladım. Ve tabii bir de nezaket kuralı var. Karşıya da sormak lazım. Und dir yani ya sen ya da resmi durumda und Ihnen yani ya siz. Notlardaki Peter ve Tina arasındaki ya da Selim ve Frau Meier arasındaki o kısa konuşmalar, sayfa üçteki örnekler tam bu akışı gösteriyor aslında. Cevap ver, sonra sen de sor. Önemli bir detay.
Kesinlikle. Bak şimdi tüm bu öğrendiklerimizi pekiştirmenin en iyi yolu ne? Pratik yapmak. Notlarındaki o diyalog tamamlama alıştırmaları var ya, Selim ve Frau Meier örneği gibi.
Evet.
Ya da cümleleri doğru sıraya koyma alıştırması, Manfred ve Clara örneğindeki gibi. Bunlar boşuna konulmamış oraya. Tam da bu kalıpların hangi durumda nasıl bir akışla kullanıldığını anlamak ve oturtmak için birebir. Belki molan bitmeden onları hızlıca bir göz atabilirsin.
Mantıklı. Evet, bu kısa ders arası sohbetimizde Almanca'da ilk temas için gereken temel ifadelere şöyle bir değindik. Guten Tag, ich heiße, wie geht's? Umuyorum bu ifadeler artık sana daha tanıdık geliyordur.
Özellikle o du ve Sie ayrımını, yani samimiyet ve resmiyet konusunu aklında tutarsan, Almanca konuşulan yerlerde iletişim kurarken işin çok kolaylaşır. Unutma, yani bu basit gibi görünen ifadeler bile aslında yeni bir dilin ve kültürün kapısını aralıyor.
Molanın sonuna da yaklaşıyoruz. Belki şimdi bu öğrendiklerini şöyle bir zihninde tekrar edersin. Hatta küçük senaryolar kurabilirsin. Ne bileyim, kantinde biriyle tanıştığını hayal et mesela. Nasıl başlarsın?
Ve hani son bir düşünce bırakalım sana. Sadece kelimeleri ezberlemek değil de bu du ve Sie gibi dilin içine işlemiş kültürel ayrımları fark etmek. Acaba bu durum sana Almanca konuşan insanların birbirleriyle nasıl ilişki kurduklarına dair neler fısıldıyor olabilir? Bunu bir düşün istersen.
Bir sonraki ders arasında tekrar buluşmak üzere. O zamana kadar tschüss.